Ben çok güzel ahlaklı bir insan olmak istiyorum. Bana ne tavsiye edersiniz?
Canım içi bunu zaten talep ettiğinde sen güzel ahlaklı insan olmuş oluyorsun. Yani candan talep ettiğinde zaten güzel ahlaklı insan olmuş oluyorsun. Yani Allah'ın yoluna girmiş oluyorsun. Allah'ın korumasına giriyorsun. Onu sana Allah söyletiyor. Dolayısıyla o her şeyine yansır senin ama sabırlı olman lazım sadece. Çünkü güzel ahlak sabır ister. Sabır çok önemli. Yani irade, sabır, kararlılık, azim gerektiriyor. Çok güzel kızsın sen. Bir daha göreyim seni ben bak.
Ben çok güzel ahlaklı bir insan olmak istiyorum. Bana ne tavsiye edersiniz?
Güzel yüzüm, hazır bir anayasaya ihtiyaç var. Yani ahlak anayasasına, iman anayasasına ihtiyaç var. O da Kur'an'dır. Kur'an'ı sade akılcı bir gözle izlersen, bakarsan çok rahat anlarsın. Ama ben Kur'an'ı anlayamam kafasına bakarsan Kur'an sana kapanır. Ama ben Kur'an'ı rahat anlarım, Allah'ın dediği mesajı rahat alırım dersen, sıkmazsan kendini çok iyi anlarsın. İlk aşikar anlamı neyse anlamı odur. Dil bilgisi kurallarına uğraşarak falan anlam çıkarıyorsan onda bir bozukluk vardır. O şeytanidir. Rahatça anladığın, ilk anladığın mana doğrudur.